Eliz'in yeni niloya oyuncağı konuşan niloya aldık Eliz'e, değil mi Eliz? Bakın çocuklar. Aa, çok güzelmiş bu oyuncak. Eliz, hadi Nilo'yu konuşturalım mı? Aa, ne diyor Niloya, birlikte oynayalım mı diyor. Başka ne diyor? Niloya ile birlikte şarkı söyleyelim mi?
Evet.
Ay bak. Niloya şarkı söylüyor. Çok güzel şarkı söylüyor Niloya. Niloya, Niloya ne? Sen de söylesene hadi Eliz.
No, no, no.
Eliz, bu Niloya oyuncağı benim olsun mu?
Hayır.
Ay benim olsun ya.
Senin, senin annen alırım.
Benim olmasın mı? Tamam. Ay çok güzelmiş. Hadi tekrar konuşturalım bunu. Aa, oynayalım mı diyor. Niloya ile birlikte oynayacak mısın? Evet evet. Eliz seninle birlikte oynayacakmış Niloya. Hadi beraber burada oyuncaklarla oyun oynayın Niloya'yla. Pepe nerede? Pepe'yi de bulun. Birlikte oyunlar oynayın. Aa, ben Pepe arkadaşımı biliyorum. Onunla biz çok güzel oyunlar oynuyoruz. Hadi onu da çağıralım. Birlikte oyun oynayalım. Oley oley. La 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 la. Hadi bir daha şarkı söyleyelim Niloya. Aa, gördün mü Eliz? Bak. Çok güzel şarkı söylüyor değil mi Niloya? Hoşçakalın arkadaşlar. Can ve Caner T V'ye abone olmayı unutmayın. Biz şimdi Eliz'le oyun oynayacağız. Bay bay.